Merhaba, Deniz Çevik ben. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız aramıza hoş geldiniz. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Bugün sizlerle yine tekerleme paylaşacağım. S ünsüzünün tekerlemelerini Konuşma Tekniği kitabından. Kitabın linkini de videonun altına bırakacağım. Oradan P D F'ini indirip benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Sen seni bilsen seni, bilsen seni, bilsen seni, sen seni bilmezsen patlatırlar enseni. Zaman saman satar, saman zaman satar. Say beni sayayım seni. Serçeyle söyleşinin sesi semadan gelir. Sandıklı'da sepetleri sıralı simitçi sofraya dökülen sucukları süpürdü. Salepçi saf sadık, sahtekar sabuncu Salih'e salyalar saçarak sağlam saplı saldırmasıyla saldırdı. Selimiye'de sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz semerli semiz semerci seçkin semerlerini sedefçi sefere bir seferde senetsiz sepetsiz verdi. Siyah sineklerle sivrisinekler sihirli sinemada sivilceli sivil sipahileri sinirlendirdiler. Sıcaklardan sızlanan sındırgalı sindikli sıyrık sıdıka, sırıktan sıska sıvacıyla sıtmadan sızlandı. Sokaklarda soluyan solucan soytarı somurtkan sopalı sobacıya sonsuz sorumsuz sorular sordu. Sözlerini sözlükten söyleyen Söğütlü sökmen söylevindeki sözleri sönük sönük söyledi. Sungurlulu suçsuz subay suçlu Suriyeliyi su başında susuzluktan susturdu. Süslü sütçü süzgeçten süzülmüş sütünü sürtük sünepe süt neneye süzme sütlaç yaptırdı. Sazende Şazi ile zifoz zihnim zaman zaman sizin sokağın sağ köşesinde sinsi sinsi fiskoslaşarak sizi zibidi Suzi'ye sonsuz ve sorumsuz bir hayasızlıkla ikide bir şikayet ederler. Sason'un susuz sazlıklarında sadece soğanlı sarımsak yetişebileceğini söyleyen Samsunlu sebzecilerin sözüne sizler de sessizce ve sezgilerinize sığınarak inanabilirsiniz. Safranbolulu Safinaz'la Salihlili Salih Sivrihisar'da soğuklamışlar, sinüzit olmuşlar. Sonra sımsıkı sarınarak söylenmesiz söylenmesiz Seyit Gazi'ye varıp sarımsaklı su teresini su sarımsağıyla karıştırarak suyunu süzmüşler. Sedat Tınaz'ın bütün tasası suratsız teyzesine rastlamadan önce set üstünde sırtını zerzevat sepetinin pis tepesine sürten sıska sülük tazısını tuz tortusu tütsüsüne tutmasıydı. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Sizlerle paylaşmamı istediğim farklı konular varsa, değişik videolar varsa lütfen bunu videonun altında belirtin. Instagram'dan ve mail yoluyla gelen bütün mesajları da cevapladığımı söylemek isterim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen ve ekrandaki diğer videolarda ilginizi çekecektir.